Video başlatacağım mı?
Yo.
Evet tamam, ben o zaman Garry's Mod'u kapattım. Niye girmiyor? Lanet acil giriyor.
Ya gel gel, tamam gel hadi gel.
Ne?
Gel hadi server'a gel.
Geleyim.
He.
Bek.
Al. Gel.
Şakalar şakalar.
Gel lan.
Oğlum sol altta niye anız error.
Error mu?
Error. Her yer error. Ananı satayım error.
Error mu? Benim mod paketindeki update yükledin mi?
Error. Hayır.
La yüklesene.
Ay yüklendi ki.
Ya tamam neyse, error olanı kullanmayı veririz ya, gel.
Yüklendi abi. Sen kimsin lan, bir dakika dur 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 dur.
Oyun ölüyor lan. Ölüyor, geberiyor. Aaaa, ölüyorsun Fuat abi.
Evet öldür lan. İlla bunu yapacaksın değil mi?
Evet bakayım ne oldu. Bakayım ne oldu, göster. Aa.
O nerede doğdun lan?
Nerede doğdun? Ah. Oh, <laughs> Dabbe.
Spiderman.
Dabbe.
Spiderman.
Dabbe uçma Dabbe.
<laughs>
Allah ya dur açma. <laughs> Açma. Dur. Allah.
Aa, oha. Bunu oynayamıyor.
Kapının altına sıçtı.
Aa, aa. Tesisi anını satayım. Kapı uçtu.
Uçma bir spider. Aa kar yağıyor.
Benim sana ne uçamam. Jingle bells, jingle bells.
Jingle jingle.
Jingle oldu bells.
Dur gel gel.
<laughs>
Jingle. Lan bomba ne atıyorum ben, kartopu atıyorum. Jingle bells jingle. Tamam tamam dur. <laughs> Oha o neydi lan?
Kartopu aracı.
Jingle oldu be.
Aa!
<laughs>
Chicago'yu patlatır şerefsiz. Hadi video başlatacağım mı artık?
Ya başlatırım. Gel ta neredesin?
Bomba atılan yer.
Bomba nereye atıyorsun? Ha gördüm, tamam orada dur, orada dur. Orada dur. Dur dur. O ne lan? Oha.
<laughs> Abi, aynen abi şey.
Havai fişek.
Bak be ölmüş be. <laughs> İnsanlar abi ben niye burada doğuyorum piç gibi? Abi ışık magma.
<laughs> Eridi lan.
<laughs> Bu ne lan?
Eridim artık, nasıl bir ısı verdiyse.
<laughs> Onun götünde.
Erimiş devlet bahçeli.
<laughs>
Dur geliyor. Woo! Hala duman var lan. Aa hazır duman gel demişken.
Aa, aa, ev yapalım mı?
Dur, <laughs> niye öyle bağırdın? Oyunun kasıyor oğlum.
Evet.
Tamam gel gidiyoruz. Bir dakika dur. Gel.
Ben güleyim derken
Atla.
gidiyor mu?
Atla.
Biliyor mu harbi bana söyle. Oha bir de uçabiliyor mu? Aa uçabiliyor mu?
Woo! Oha. Gel tamam gel.
Uçamaz sen.
Helikopterle gideceğiz gel.
<laughs> Tamam.
Gel. Oha! Benim eskiden bir tane uçağım vardı.
<laughs>
Fail. <laughs>
Aa.
Gel gidiyoruz. Atla lan.
Oğlum ben Spider-Man'im.
Ya tamam gel, bu daha güzel.
Abi ölünüyormuş lan.
<laughs> Ezerim seni.
Oğlum ölünüyor muydu öyle?
<laughs> Drift atıyorum. Tamam sen böyle drift atabilir misin?
Kanka havaya bakar mısın?
Sen böyle drift atabilir misin?
Bir çekil bilemiyorum.
Oğlum binebiliyorsun, E'ye bas direkt. Heh.
Ha.
Yanında oturan Spider-Man.
Kanka kanka. O yana da bu yana da sen.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ben daha pek sen bilmiyorsun. Işınlanabiliyorum.
Oh. Şimdi gidiyoruz, ben şu delikten geçebilir miyim acaba?
İlginç pozisyonlar. Aman Allah.
Aa Nerf oynayalım mı lan?
Ah. Ne abi?
Gel Nerf oynayacağız.
Nerf ver. Nerf. Nerf.
Al dur Nerf. Bir dakika dur. Nerede Nerf?
Nerf silah nerede abi dur. Abi nerf silah yok. Abi nerf.
Aa.
Yok. Abi nerf. Oğlum bu ne lan, bomba mı atıyor sanki de? Abi.
Tek mermim var bu arada.
Dur dur bekle be. Lan bir nerf arıyordum.
<laughs> Her şey sadece Nerf oynamaktan başlıyordu.
<laughs> Ha haberlerde olur ya. Sonu kanla bitti.
<laughs> Orada dursana.
Ne?
Orada dur. Gitme ya.
Hiç burada portre vardı da. Bu ne lan?
<laughs> Ya yapma canım at ya.
<laughs>
<laughs> Hala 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 hala.
Ne oluyor oğlum hele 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 hele.
<laughs>
Ha hani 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 diyorsun, ne diyorsun?
Heh, geliyorum. <laughs> Selfie gibi aldım lan. Evet Taha Bey, ne düşünüyorsunuz?
Abi.
<laughs> Hiçbir şey duyamıyorum.
<laughs>
Gel eğil. Eğil gel eğil. Gel gel fotoğraf çekineceğiz.
Ya bana ne sıkıyor? Ya. Aa. Şu ışığı kapat ya, gözlerim kör oldu. <laughs> Dur.
<laughs>
Ya dur. Ya tamam, bunların hepsi açık kalsın, şunu kapat.
Şuna bak. Şuna bak ulan.
Ha tamam. Hatta dur. Heh. Ya kamera yere düşmüyor. Ya yapma.
Ne biçim şarkı amına.
This was a triumph.
İyi. Bu.
Aa.
Evet. O ne oluyor lan?
Hadi ben seni kaydediyorum.
Ne oluyor lan?
Oha remixmiş.
Aynen. Vıt vıt vıt.
Ya onu açma, videodakiler kör olacak.
<laughs> Gerçek hayatta kör oldu lan.
Ya senin sesini duyamıyorum müzik yüzünden.
Oyun.
Bu bir baskındır.
Allah Allah. Allah Allah. Burası disco disco.
Oh!
<laughs> An
Daha sen <laughs> müzik yüzünden seni duyamıyorum.
Opera. Oha.
Sinirlendirme. Abi yine kar yağıyor ya. Ben şu karı kapatacağım. Hayır bir dakika, duygulu konuşma yapacağım. Şu anda şey yağmur yağıyor ya. Ama onun duyguları vardı. Onun hisleri var. Aa bomba. Bir daha atsana, üstüne oturacağım.
Siz de sokakta öyle bomba görüyor.
Bir daha otursana, bir daha otur.
Ha. Ne? Anız ki.
Aa <laughs> dabbeler.
<laughs>
<laughs> Üstüme oturdu.
Aynen.
Kamera koyup bakmak istiyorum bir saniye.
Lan götüme bakma lan. Oğlum dur lan, kendine gel. Dur dur dur.
<laughs> Kamerayı aldı. Sen kamerayı taşısana. <laughs> Ya fırlatma.
Çılgınlar gibi dön. Ha.
Ya dur. <laughs> Bakıyorum zaten.
Kameradan baksana şimdi gel. Kamera görüyor musun?
Evet.
Düz diyorum, bekle. Düz mü?
Evet bakıyorum. Hatta dur bir dakika dur, bir şey yapalım mı? Dur yapma, dur bekle. Bir şey yapacağım. O.
<laughs>
What? What? <laughs> Dur dur.
Dap. Dap be.
<laughs> Ama yamuk koymuş. Ya, kamera mı yamuk?
Dur.
Kamera düz, bu yamuk.
Aynen. Ananı kamera uçtu lan.
O kameranın nerede olduğunu görebiliyorum bu arada.
Oha, oraya nasıl uçtu?
Orası neresi? Tamam öyle tut, öyle tut, düzü öyle. Bak. <laughs> Tamam.
Dap be, ananı sikeyim.
<laughs>
Dap be, ay. <laughs> Arkada Dabbe izliyor kanka.
Sen de gelsene. Ya dur sen de gel, selfie çekeceğiz. <laughs> Tamam bak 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 bak.
Abi hangi kanal abi?
<laughs> Gel gel.
Abi hangi kanal?
Yap bir şeyler.
Spiderman. Spiderman. Spiderman man man.
Aa, kamera bug'a girdi.
Onu
<laughs>
Nesi binmek lan o?
Bilmiyorum. Ayaklarım yerin altından çıkıyor. Aslan aç. Aa, sıkıştım. Paralarını bana ver. Ver lan.
Aa.
Paralarını bana ver. Oha! Şu otobüs şoförüne bak. Roket taşımış.
<laughs> Otobüs şoförü değil, IŞİD bu IŞİD.
Ha geldi. Oha.
Oha! Ne oldu lan?
<laughs> Kamyon patladı.
<laughs> Abi 2 saatte kamyon patlamasını yüklüyordu.
<laughs> Ya ne yaptın?
Kanka çekil, arkada dinamit var.
Oha! Aa, gece oluyor.
Oh yeah!
O gece oldu.
Oo! Oo! <laughs> İstediğin gibi geç.
Ya niye her yere dinamit koyuyorsun?
Sevdim ha. Ya gel şu odun eve gel. Şomina. Ha şomina.
Şömine ya. Gel gel gidiyoruz. Gel abi gel. Beni takip et, tamam mı?
Nereye? E yok ev mi?
En üst katta, 4. katta.
O burayı nasıl save ettin?
Çok güzel olmamış mı?
Nasıl save ettin?
Ya ben ederim, bak burası sıçma yeri. Böyle oturalım buraya. Böyle. Daha sonra burada...
Kanka peki burası sıçılabiliyor mu buraya?
Ha? Ya orası ters yer. Orası çamaşır makinesi. Bak burada mutfağımız var. Çay demliyoruz. Gel çay dökeyim.
<laughs> Tamam peki.
Otur şöyle otur ya da balkona otur istiyorsan. Bak mangal da var, mangal.
Yatabiliyor. Ah.
Bak, gel mangal yakalım gel.
Şey kanka bütün her
Pizza. Mangalda pizza. Yandı ama hazır. Al ye. <laughs> Allah.
Aa. Canım azaldı ama pizza yedim.
Bak şimdi bak. Ya. <laughs>
<laughs> Öldü mal.
Neredesin?
Abi gel ev yaptım.
Ev mi yaptın? Bir saniye.
Hem de sonsuz duman içeriyor enerji.
Neredesin oğlum?
En üst kattayım otel.
Tamam en üst. Oha.
Kanka denize bakar mısın be? Bak bak.
Bir dakika. Ha.
Yunus balığı bak bak bak. Yunus balığı yapacağım. Dur lan
<laughs> Oraya lan.
dur bekle yapacağım. Dur lan yapacağım. İyi izle, iyi izle.
Bakıyorum. Yunus öyle kişniyor mu?
Evet.
Harika. Ha bak burada ne var, bak bak. Bak bak. Bakıyor musun?
Evet.
Açaydım. İçinde var lan. Abi bu ne peki, ne işe yarıyor?
İşte Mesnevi'den ders alıyor.
Mesnevi'den Allah Allah.
Dur elleme. Ya bırak da ders alsın. Ayıp be.
<laughs> Onu nereden buldun lan? Söyle, göster. Lan göster.
Neyi?
Onu.
Önceden yapmıştım. Mesela bak bu araba da benim önceden yapılıydı. Bak. Gel gidiyoruz. Bak önünde Mercedes logosu bile var.
Oha. Bu Mercedes.
Ama şu an evet. Bak önünde Mercedes logosu var baksana.
Ha. Ay abi bu kadar iğrenç Mercedes logosu.
<laughs> Gel gidiyoruz. Ya alt E bas ya.
Abi dur. Altıya basacağım bir dur. Tamam.
Niye böyle bir şey yaptın?
Üstüne oturmayı seviyorum.
Aa bug'a girdi.
<laughs> İki kişi sığmıyor. O ne oluyor?
<laughs> Bak bir de mesela bu var.
Niye uzaklaştın lan?
Aa. Neyse o işsizlik abidesiydi. Oha! Bak ne var. Ya oha! Ben niye o kadar fazla oha dedim?
Bu abi.
Jip lan jip. Ya elleme jip o. Oha. Ya oğlum. Gel de bir sürelim.
Abi dur. Ben ses. Ben ses süremez.
<laughs> Dur süper hızlı araba demiş. Bir daha bakalım süper hızlı mı? Oha roket lan bu.
<laughs> Uçuruyor.
Hey, kaza yapma.
Dur dur, roketin üstüne oturacağım.
Ama araba bozuldu. Bekle bir daha koyalım. Gel abi. Aa! Shift'e bastım yaşlı uçtu. <laughs>
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. Sese bak.
<laughs> Ben öldüm.
Yaşıyorum. Map dışında geziyorum.
Bir tane arabaya binip geleceğim. Hatta şuna bineyim. Oha. La oğlum bu ne?
O San Andreas'tayım lan ben.
Bak.
Boş. Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Geldi geliyor. Motorla. <laughs> Oğlum drift atıyor motor. Bir numaralı yerdesin değil mi? Oha ne oluyor lan orada?
Sen yoksun amına ko.
Geliyorum oğlum. Gel o ne lan?
Anne bu ne?
<laughs> Bununla gelmeye çalıştım şimdi böyle biraz.
<laughs>
Aa, aşağı düştüm. <laughs> Bir dakika dur bir daha geleceğim. Ha o ne? Oha savaş yapıyorlar.
Hızlı git.
San Andreas lan bura.
Evet.
Dur. Tövbe tövbe. Lan! Lan ne yapıyorsun? Lan ne oluyor?
<laughs> Saldırıyorum.
San Andreas lan ora.
Yeşil zencilere karşı saldırıyorum. Hadi ben çıkıyorum ben.
Bu kadar yavaş bir çıkma olamaz.
Ama ciddiyim, çıkacağım.
Çıkma.
Anneniz ben çıkıyorum, bay bay.
Ya dur, <laughs> çıkış yapalım. Ya direkt Skype kapadı ya. Patlamadı da. Ayıp lan yaptın.